Aa gel gel gel. Ee, şimdi e, Yılmaz'ın bir Avustralya seyahati oldu.
Orkestra neden?
Gel onlardan bahsedelim.
Şimdi, evet.
Ha, bu Avustralya'dan seni Instagram'da takip ediyorum. Mağdurum. Ee, a- oraya koyduğun e, her şeyi izliyorum, her şeyi seyrediyorum. Bir kere Avustralya'ya gittin, spor yaptın. Ondan sonra orada konserler verdin, radyo programlarına katıldın. Onları da...
Ondan önce de Los Angeles ve New York'taydım ama buralarda ne için bulunduğumu söyleyeyim öncelikle.
Evet.
E, engelliler için çocuklar orada bulundum.
Evet, evet, evet.
E, yine e, Ekim ayında e, yine Engelsiz Yaşam Vakfı olarak önce Los Angeles'ta, daha sonra Ohio'da ve daha sonra da Miami'de yine e, engelliler için konser çalışmalarım olacak.
Hmm.
Bu konserlere sadece Türkler gelmiyor. Bunu da altını çizmek istiyorum.
Hmm.
Nasıl Türkiye'deki konserlere sadece ne bileyim atıyorum şimdi Julio Iglesias geldiğinde e, İspanyollar, Türkiye'de yaşayan İspanyollar gelmiyor herhalde.
Tabii ki.
Yani uluslararası bir star.
Tabii ki uluslararası bir yıldız, tabii ki.
Evet ama Türkiye'de her şeyi çok abartıyoruz biliyorsun. Hani burada New York'ta sanat eğitimi almış abi. İşte akademide, işte Bentley Akademi'de, müzik akademisinde adam eğitim görmüş. İşte bu adama özel ilgi gösteririm. Ama bizim kendi toprağında, Gecekondu'da doğmuş, kendi imkanlarıyla, Allah ona vermiş olduğu sesle adam bir şeyler yapmaya çalışıyor ama onun değeri bilinmiyor. Bu da Türkiye'nin sanatçısının trajik öyküsüdür. Yılmaz Morgül de onlardan biri.
Doğru.
Ama ben ne diyorum? Hiçbir şey umurumda değil. Yaşarken herkes değerimi bilmeli. Öldükten sonra benim değerim bilinse, ay belgeseller çekilse, kitaplar yazılsa bana ne? Sana ne? Kime ne? Öyle değil mi efendim? Yani yaşarken birbirimizin değerini bilelim. Yaşarken sanatkarlarımızın biz değerini bilelim. Yaşarken Okan Bayülgen'in değeri bilinsin.
Çok tatlısın bir tanem benim.
Evet.
Yılmaz konuşmaya başladığında e, bende de dikkat ediyorsunuz, böyle bir hafif başım dönmeye başlıyor. E, ondan sonra yavaş yavaş şöyle yamuluyorum.
Uykusuz her gece.
Evet. Şimdi Amerika'dayken bir gösteriye katıldın.
Aa, evet. Aa, e, vallahi biliyorsun bir de benim başka bir yönüm var. iki yüz yirmi sekiz e, Sağlık Sosyal Yardım Vakıf ve Derneği ile çalışıyorum.
Ya onu biliyoruz, her seferinde konuşuyoruz.
Ama her yerde de dünyanın neresinde olursam olayım yani mesaj kaygısı taşımak zorunda hissediyorum kendimi.
Ha, hayır. Ama Trump'a karşı bir gösteriye katılmışsın.
Evet, Trump'a karşı katıldım. Onun borazanı bana ötmedi.
Evet. Peki var o görüntüler elimizde, görelim lütfen. Dur. Evet Yılmaz, Trump'a karşı bu gösteriyi yapmışsın. Bayıldım bacaklarına hakikaten. Yani korkunç bir gösteri. Ciddi olarak gelelim Trump'a karşı gösteriye. Tamam, anladık. Anladık. Gel öbürüne. Dur. Ne diyorsun burada? Yılmaz ne diyorsun? No, benim, ben Frankofonum, benim e, İngilizcem çok zayıf. No wall. Yani no duvar.
Yeah.
Fence nedir?
No fence mi? Doğru mu? No fence, çit yok, no razor wire. Yani jiletli tel olmasın. Yani bunları sen sen bunları yazdın da gösteriye mi götürdün? Birisinin elinden pankartı aldın, onu mu tutuyorsun?
Ee, şimdi e, New York'ta, e, Manhattan'da Times Square'daydım. New York'ta, Manhattan'da Times Square'daydım. E, bir baktım göçmenlerle ilgili bir gösteri hazırlanmış.
Hı hı hı.
En ilgimi çeken e, bu. E, çünkü burada e, duvarlar yok diyor, e, çitler yok diyor ama aynı zamanda elektrikli çitler de olmasın. Yani hmm. dünyadaki ülkeler arasında
Elektrikli demiyor. Jiletli diyor. Jiletli, razor. Ha?
İşte yani hani öldüren, öldüren aynı anlama geliyor.
Doğru. Aynı ya, elektrikli her şey. Evet.
Yani dünyada yaşadığımız bu dünyada yüzlerce ülke var diyelim. Bu ülkeler arasında yaşayan toplumlar içerisinde kesinlikle çit olmamalı. Herkes istediği ülkeye istediği şekilde girebilmeli. Orada yaşama hakkına sahip olabilmeli. Ee, ben bu düşünceyi savunduğum için e, Amerika'ya e, göçmen olarak gelen, orada yaşamak isteyen insanların da e, mücadelesine bir sanatkar olarak katkıda bulunmak istedim ki Amerikan basında da yer aldı bu.
Amerikan basında yer aldı.
Evet, yer aldım ben.
Ne dediler?
E, çünkü e, söyleşiler yapıldı oradaki haber kanalları. E, ben de Türkiye'de e, müzikle uğraştığımı ama e, daha çok toplumsal faaliyetlerde bulunan bir model olduğumu söyledim.
Ay yerim ben seni. Çok
Sanatçı modeli. Çok ilgi gösterdiler. Hatta bütün gösteriyi, benim güneş gözlüğüm var biliyorsunuz gözümde.
Evet.
O güneş gözlüğümden e, fotoğraflayıp e, basında yer aldı fotoğraflar.
Aa, mükemmel.
Evet.
Alkışlıyoruz Yılmaz. Bak en azından. Ya bu harikulade, yani bizimkiler Amerika'ya ya da başka ülkelere e, alışverişe giderler. Sen gidip orada gösteriye katılıyorsun. Bir de üstüne konser veriyorsun.
Mesela ilk defa burada açıklayacağım. Ee, Ekim ayında söylemiştim, Los Angeles'ta tekrar Engelsiz Yaşam Vakfı için konserim olacak ama orada Hollywood'dan da bir ödül alacağım ben.
Oscar filan olmasın yanlışlıkla.
Yok, hayır. Ee, siz istediğiniz kadar dalganızı geçin. Bu arada orada e, uluslararası çevre ödülü alacağım.
<laughs> Çok güzel. Çünkü evet.
Çevre ile ilgili yapmış olduğum çalışmalarımdan dolayı
Ama burada da aldın böyle bir çevre ödülü.
aldım. Burada da biliyorsunuz tamamen yapraklardan oluşan
Hatta ödül, ödül evet yap, tamamen yapraklardan oluşan bir giysiyle gittin.
kıyafetle gittim e, ve çevreye duyarlılık farkındalığı yaratmak istedim.
Aslında biliyorsun o giysi bir giysi değil o, tek yapraktır o aslında gerçeği.
E, siz herhalde Adem Peygamber'den bahsediyorsunuz.
Evet. O daha çevreci.
Bilmiyorum daha ah. E, yani
Ama öyle gitmeye imkan.
<laughs> Amerika'da olsaydım sadece sadece Adam olabilirdim.
Amerika'da olsaydın ödülü... Evet bravo, bravo.
E, burada biraz daha tutucu oluyoruz.
Harikuladesin, harikulade. Peki.